Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shimano'nun fren vites kolunu sökeceğiz ve tekrardan dizeceğiz. İlk önce şöyle baktığımızda şurada tel gerginlik ayarı zımbırtısı var. Onu sökeceğiz. Ben sökmüştüm. Daha sonra burada fren kolunun ileride veya geride durması için ayarı vidamız var. Şurada bir kapak var. Buradan sokuyoruz ve açıyoruz. Şu şekilde bir zımbırtı. Buna koyalım. Şimdi bir karga burnu yardımıyla şurada gördüğünüz şu vidayı gevşetip sökeceğiz. Söktükten sonra sakın bırakmayın. Yoksa birden fırlar. İçinde yayları, zımbırtılar neyi var. Şu şekilde tornavidayla gevşetin. Böyle söktük. Daha sonra burada bir yay var. Bunu söktük. Bakın içindeki yay attı biraz önce. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Şöyle low yazıyor. Low düşürmek için kullanılıyor. Vites düşürmek için bu kol. Daha sonra böyle bir şey var. İki tarafı da bunun farklıdır. Bir taraf üstte geliyor, bir taraf alta geliyor. İçinde böyle bir yay daha. Konik bir yay. Daha sonra şuradaki şu görmüş olduğunuz iki vidayı sökeceğiz. Şöyle. Bakın şöyle çıktı. Gördüğünüz gibi. Şurada bazılarında şey olabiliyor. Vites telinin gerginlik ayarı için vida olabiliyor. O vidayı sökmezseniz bu buradan çıkmaz yani. Şuradan takılı olduğu için bu şekilde çıkıyor. Sonra beyaz bir parça var. Onu da şuradan çıkarıyoruz. Bak şurası buradaki ibrenin zımbırtısına takılı oluyor. Şöyle koyduk. Bir tane de yay var. Böyle. Daha sonra bunu söküyoruz.
Daha sonra alt tarafını sökmeye geçiyoruz. Bakın. Şu ortada gördüğünüz mili ittirdiğim zaman üst taraf çıkıyor. Bu şekilde. Şu kolu da tutun. Tutun yani parmağınızla şu şekilde. Tutmadığınız zaman birdenbire fırlayabiliyor. Onun altında da yay sistemi olduğu için bakın çıktı. Bu da bu kadar basit. Sonra böyle bir yay var. Daha sonra bunun şöyle çektiğinizde gelecektir. Bakın burada beyaz dişli kısımlar var. Bunları şöyle alıyoruz. Komple bu plastik söküldü. Bak. Oradan da düştü şu zımbırtı. Sadece bu kaldı en sonunda. Şimdi tekrardan toplayacağız. Toplamadan önce şuralar, buraya yağlı oluyor. Siliyoruz. Şöyle tutarsak ne taraf olmuş oluyor? Şu şekilde değil. Şu şekilde oturacak. Bakın burada da şu kırmızı zımbırtı var. Bakın görüyor musunuz? Bu ibresi. Şuradaki boşluğa takılı oluyor. Şuradaki boşluğa. Bu şekilde. Yerine oturtturun. Dikkat edin. Kırılıp ne yapmasın. Bunu oturtturduk. Daha sonra bunu biraz yağlayacağım. Rahat çalışmasını istiyorum çünkü. Daha sonra bunun da bir oturma yönü var. Şu tırnaklı kısımlar. Şöyle tuttuğunuzda bu plastiği, Shimano yazan plastiği şu şekilde. Şurada girinti çıkıntılar var. Bakın bu çıkıntılara şu ikisi büyük, biri küçük. Bunun küçük olan çıkıntısını bulup aynı yere getirip oturtturun. Şu şekilde.
Daha sonra bu plastiği elimize aldığımızda bunun da şurada görmüş olduğunuz, bakın şuralarda oturma yerleri var. Bunlar da yönleri farklıdır. Yani kendi yönünün haricinde rahat oturmaz. Otursa bile vitesiniz düzgün çalışmaz. Şuraları yağladım. Bakın en doğru yeri bulmak için şu şekilde oturtturduğumuzda deniyoruz. Eğer sıfıra sıfır plastik birbirine uyduysa, oturduysa doğru oturmuş demektir. Ama uymadıysa, yüksekte veya çok alçakta kaldıysa oturmamıştır. Oturtturdum. Gayet düzgün oldu. Daha sonra yapmanız gereken şey şunu ve bu plastiği alıyoruz. Şu şekilde çeviriyoruz bu kolu. Şöyle şuraya takıp burasını oturtturuyoruz. Bakın şu şekilde baktığımızda bu yay buraya, burada delikleri var. O deliklerde oturacak. Kısa boylu, bakın şurası kısa, bir tarafı uzun. Bir deneyelim. Deneyelim bir, tamam. Uzun olan taraf, uzun bükülmüş taraf yukarı bakacak şekilde, kısa bükülmüş tarafı da beyaz plastiğin içine sokuyoruz. Oturttuktan sonra bu şekilde tutun ve şu ibrenin gösterdiği sayılar var ya, bakın şöyle somunlu bir parça var. Pardon, vidalı bir parça. Onu tam ortadan oturtturuyoruz. Şöyle. İyice oturtturun yerine. Yerine tam otursun. Heh, tamam. Yerine oturdu. Üst taraf bu şekilde olduktan sonra bakın, burası tamam. Bu şekilde bırakın. Ters çevirin.
Bakın, ibreyi şöyle çekiyoruz. İbrenin şu kırmızı plastiği var. Daha sonra buradan şu beyaz plastiğe bakın. Alıyoruz. Bir tarafta şöyle küçük dişler var. 3 tane. Ve diğer tarafında da farklı var biraz. Biraz daha büyük bunlar. Büyük olan taraflar alt tarafa gelecek şekilde oturtturuyoruz. Ben yağlayacağım. Siz ister biraz daha ince yağ kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bu arada bu vites çalışmıyordu. Yani yapabilirsem yapacağım. Yaparsam atarım muhtemelen YouTube'a. Şu şekilde oturtturuyoruz. Tamam. Oturtturduktan sonra bir şey deneyeceğim. Bunun bakın şuralar bak iki tane var. Burada iki tane çıkıntı var. Şu şekilde görüyorsunuz mu? Şu şekilde. Bu iki çıkıntı üst tarafa bakacak. Üç tane çıkıntı olan yer alt tarafa bakacak. Şöyle deniyoruz. Bakın. Böyle getirdiğimizde oturmadı beyaz plastiğin içine parça. Bir tur çeviriyoruz. Yine oturmadı. Bir tur daha çeviriyoruz. Şu anda oturdu. Şu anda oturdu. Ama alt tarafı inmiyor. O da neden diye sorarsanız, bunun bu beyaz plastiğe ve bu altındaki siyah demir parçaya oturması lazım. Onun da farklı farklı yönleri vardır. Yani bakın şu şekilde tam olarak oturdu. Yani aynı kalınlıktaki bu beyaz plastik parçayla bu altındaki siyah demiri aynı hizaya getirip bu şekilde emin oluyor.
Yayı takıyorsunuz. Yayı taktıktan sonra merhaba arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Bakın şu şekilde yayımızı oturtturduk. Daha sonra şu gördüğünüz olduğunuz plastiğin şuradaki yerini şuradaki kırmızı ibrenin çıkıntısına takıyoruz. Şu şekilde. Şuraya lak diye oturacak. Onu göstereyim. Bakın şurası. Şurası. Ben tekrardan bir çıkarıp yağlayayım. Ben şu parçayı yağladım. Gördüğünüz gibi ellerimi de bir sileyim. Şöyle taktık. Daha sonra bırakabilirsiniz. Çok hızlı bırakmayın. Atar. Bakın. Burada konik bir yay var. Bu konik yayın şöyle geniş bükülmüş tarafı yukarı bakacak. Dar bükülmüş tarafı aşağı tarafa bakacak. Şuradaki bükülmüş yeri de şuradaki bakın. Şuradaki deliğe girecek. Taktıktan sonra bu gördüğünüz plastiği şöyle oturtuyoruz. Oturtmadan önce şurasında girmesi için bakın şuranın buraya girmesi için yer yapmışlar. Bunu düzgün bir şekilde ilk önce şöyle o tarafı oturtturup burayı da oturttuktan sonra vidaları sıkıyoruz. Fazla sıkmayın. Sonuçta plastik kırılabilir. Daha sonra bu konik yayı dar bükülmüş yerini aşağı doğru getirecek şekilde oturtturun. Daha sonra ise burada şöyle siyah bir parçamız var. Bunun 3 tane çıkıntılı yerinin en kalın olan yerine bakın. Şu ikisi ince çıkıntılı, bura kalın.
Frenimizin şu tarafına bakacak şekilde, şu tarafına, kalın yeri şu şekilde oturtturuyoruz. Daha sonra bu kolu oturtturmamız lazım. Şöyle oturtturduk. Ve ardından bu yayı, bakın şu yayı şuradaki deliğe gelecek şekilde oturtturuyoruz. Sakın kolu bırakmayın. Yoksa boşa uğraşmış olacaksınız. Bakın bir dakika şeyi de göstereyim. Bunların da iki tane çıkıntısı var. Biri ince, biri kalın. Buradaki girintilere düzgün bir şekilde oturtturuyorsunuz. Daha sonra tekrar karga burnu yardımıyla çok sıkmayın arkadaşlar. Bakın kol boşta gördüğünüz gibi. Şimdi bunun gerdirmesini nasıl yapacağız? Şöyle bir ip alıyoruz. İkiye katlıyoruz. Ve burada gördünüz mü? Bunu yerine oturtturmadık. Şöyle takıyoruz. Çekiyoruz. Bakın tornavidayla göstereyim. Şurada gireceği yer var. Oraya kadar gerdirip takıyoruz. Bu şekilde kolumuzu kurmuş olduk. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bastık düşürdü. Bastık yükseltir gibi oldu. Deniyoruz. Çalışacak mı? Çalışmadı. Bir daha deniyoruz. Çalışmadı. Sadece düşürme kolu çalıştı. Neden böyle oldu? Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir söktüm. Çalışmadı biraz önce. Zaten çalışmıyordu. Sebebini anladım. Bakın şurada görüyor musunuz? Burada bir kırık varmış. Bu yüzden çalışmıyormuş. Çalışmadı. Defalarca denedik. Yani ikinci el almayın. Sıfır alın derim.
Bu şekilde. Sıfırını alırım. Takarken de videosunu çekerim. Merhaba arkadaşlar. Bakın tekrardan topladım. Bozuk. Çalışmıyor. İkinci el alırsan böyle olur. Bak. High yazıyor. Şu anda 7'de. Yani şöyle basıyoruz. Hiçbir amacı yok onun. Bunda low yazıyor. Low'a bastığınız zaman bakın düşürüyor. Gördünüz değil mi? İbreyi. Ama buna basıyoruz. Hiçbir tepki vermiyor. 1'e kadar düşüyor ve geri yukarı çıkmıyor. Bakın. Bunu da topladım. Ön vitesin kolu bu. Yani gayet güzel çalışıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Videoda gösterdiğim gibi topladım bunu da. İbreyi görüyor musunuz? Basıyorum yükseliyor. Basıyorum yükseliyor. Basıyorum düşüyor. Basıyorum düşüyor. Bu gayet kolay ve rahat çalışırken bu arkadaş nedense o kırıktan dolayı çalışmadı. Bunu videoyu durdurdum. 5-10 sefer söktüm, taktım. Çözmeye çalıştım sıkıntısı ne. Ama çözemedim. Başarısız bir işlem oldu. Yani o kırıktan dolayı yani. Videoda gösterdiğim gibi toplarsanız bunda olduğu gibi düzgün bir sonuç elde edersiniz. Gördüğünüz gibi gayet kolay çalışıyor. Bu şekilde. Ne yapalım, yenisini alacağız. Hayırlısı buymuş demek ki.